Tower Bridge'e geldik. Manzara izleme noktalarında çok beğendiğimiz bir yer. Özellikle gün batımlarında şehrin diğer tarafına, yani Big Ben'in olduğu taraf değil de karşı taraf diyeyim. Çimlerin orada falan gün batımını izlemek, köprünün e, ışıklarının yandığını görmek çok keyifli oluyor. Fun fact. Karşımızda gördüğümüz telefon avizesi şeklinde olan plaza binası aslında tasarımından dolayı bayağı sorun çıkarmış. Çünkü eğiminden dolayı güneş ışınlarını bir noktaya odakladığı için bazı yerler aşırı sıcak oluyormuş ve hatta yangın tehlikesi mi oluşturuyormuş? Öyle bir şeydi yani.
kırk beş derecede Londra. Bu kısmın tasarımı çok güzel. Yani çok güzel bir doğrultusu var. Çünkü bir tarafta Saint Paul var. Onun önünden Millennium Köprüsü'yle beraber Tate Modern Müzesi'ne geçiyorsunuz. Hava da böyle güzel olunca keyifli oldu.
Ve gölgede olunca.
Thames Nehri'nin kenarında yürümeye devam ediyoruz. Şu anda burada çok güzel bir ortam var. Böyle saat yedi yedi buçuk arası. Herkes eline içkilerini almış böyle nehir kenarında. Bir de nehirin kenarı da o kadar uzun ve geniş ki.
Yarım saat kırk dakikadır yürüyoruz yani otelden.
Aynen. Biraz böyle Sen Nehri'ni andırıyor. Öte yandan Londra bize New York'u da hatırlatıyor.
Evet.
dört sene önceki gelişimizi de konuşuyoruz falan. Çok güzel bir ortam yani.
Güzel nostaljiler. Şurada da Big Ben'i görüyorum <laughs> galiba.
Aa, evet, şey.
Ay Big Ben diyorum şey, e, London Eye.
Dönme dolap.
Dönme dolabı.
Bu South Bank Book Market diye geçiyor köprünün altında. İkinci el kitaplar bulabilirsiniz.
The Garden at yüz yirmiye geldik. Yani yüz yirmideki bahçe. Burası bir teras, ücretsiz hem de ve önceden de yer ayırtmanız gerekmiyor. Hatta başka bir yer daha vardı, The Sky Garden diye. Oraya üç hafta önceden aklınızda bulunsun, yer ayırtmanız gerekiyormuş. Biz de bugün bir baktık. Yer kalmamıştı tabii ki bugün ve bu haftaya herhangi bir güne. O yüzden gelirseniz oranın da manzarası çok güzel diye duyduk. Yine ücretsiz giriliyor. Sonrasında hani isterseniz oradaki kafe ve restoranlara girebiliyorsunuz. Burada da on dördüncü katta bir restoran kafe var. Bir bakarız ama çok e, açık alan değilse ilgimizi çekmez gibime geliyor. Yani nehire ya da nehir kenarındaki yerlere geçeriz. Biz tabii gün batımında gelmedik. Böyle kaldığımız yere de yakın olduğu için saat beş sularında geldik. Hafif sıcak ama yine de ılımaya başlamış da hava ve güneş de böyle güzel bir kıvam almaya başlıyor ama gün batımında da Yani kalabilirsek veya başka bir zaman gelirsek gösteririz ama tahmin ediyorum ki çok güzel bir manzarası oluyordur.
Kingly Court'a doğru yürüyoruz. Orası böyle şey, e, orta bahçesi de olan güzel bir mekan. E, bir sürü işte barlar, e, restoranlar vardı. Geçen dört sene önce geldiğimizde bir tane Karayip lokantasına gitmiştik. Şimdi orada yer ayırttık. Umuyorum ki e, orta bahçeye bakan bir <laughs> masa vermişlerdir. Göreceğiz. Yalnız hava da güzel olunca sokaklar dop dolu.
Sokaklar şaka gibi yani.
Gerçekten inanılmaz.
E karşımız yani sanki maç çıkışı falan yani o kadar dolu.
Evet, ellerinde bira içen beyaz yakalı dolu yani her yer. Yemek için Covent Garden'a gidiyoruz. Covent Garden hem bölgenin adı hem de bu orta bahçesi olan pazar alanı ya da çarşının da ismi. Pazar alanına doğru yürüyoruz. Şu an düşündüğüm şey şu bankta oturup ne kadar güzel kitap okunacağı.
Ah, Saint James Park'ta biraz dinlenme vakti.
Hmm. Geldik. Bayağı güneş var.
Yüksekliydi.
Berkay şeyi söylüyordu, bu gerçekten yapılabilecek en güzel hani bisiklet rotası olabilir. Çünkü bisiklette giderken hem bir yandan nehir kenarından gidiyorsunuz, hem işte Big Ben'i de görebiliyorsunuz, Buckingham Palace'ı da parktan gidiyorsun.
London'a aynı.
Bir de çok da fazla hani direkt yoldan gitmek gerekmiyor yani bisiklet yollarından da gidilebiliyor.
Ayrılmış bisiklet yolu.
Aynen.
yüzde sekseni falan yüzde doksanı öyleydi yani sahilden sonrası.
Ki çoğu zaman öyle olmaya da biliyor Londra'da. O yüzden bence e, bu bisiklet yolu kaydedilebilir.
Bugünün ve Londra'daki son saatlerin bir kısmını da Doğa Tarihi Müzesi'nde geçirelim dedik. Çok seviyoruz. Burada müzelerin çoğunun zaten ücretsiz olduğundan bahsetmiştik daha önceki videoda. <laughs> Eskiden e, dinozor e, iskeleti vardı hatta girişinde kocaman asılı. E, sonra biz geldiğimizde onu, yani ben en en başta geldiğimde öyleydi. Sonra balina iskeletine dön- dönüştürmüşlerdi. Yani dönüştürmüşler değil de balina iskelet, iskeleti koymuşlardı. Şimdi bakalım ne göreceğiz.
Bence hala balina duruyordur. Umut isminde Hope diye e, balina koymuşlar hani iklim değişikliği için e, umudumuz var gibi sergilemek için.
Aa. Wow.
Dört senede bayağı bir şey değişti yani. <laughs>